Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar.
Allah dinlenesi canım sıkıldı.
Bugün siz tövbe estağfurullah, bir giriş yapamıyorum.
Ne yapalım? Bence girip
Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyorum. on altı ile beraber sizlerleyiz. Evet, oyunumuza girelim. Evet, başladık. Kendiliğinden kesecek zaten. Evet. Hadi lan, müşteri geliyor. Oğlum müşteri ne yapıyorsun? Ta köşeye geliyor. Hemen geliyorum, dur. Bir dört tane yapayım da. Durun, geliyorum. Hemen geliyorum ama hanımefendi.
Zevkle.
Al bakalım, dur. Al lan. Hırsızcığım, para yoktu ki, boşuna geldin. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım.
Hemen geliyorum. Emrinizdeyim.
Ya bir şey diyeyim mi? Bu da göbeğini kaşıyıp duruyor ha. Neyse. Evet. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Öküzler alın. Alın öküz. Al öküz. Evet. Hırsız da öküz. Bir liramı çalma lan. Öküz bir liramı çalıyor. Lan. Durun, geliyorum hanımefendi.
Sorun değil.
Geliyorum. Durun be. Öküz değiliz biz. Hayvan değiliz. Neyse. Arkadaşlar videoyu videoyu yirmi üç dakika yapacağım. Video yirmi üç dakika olacak. Ondan sonra yemek çılgınlığı gelecek. Bugün gelecek yemek çılgınlığı. Şu an gece. Bu video bitince yemek çılgınlığına hemen başlayacağım. Neyse. Hadi bakalım. Al. Al. Öküzsün. Ulan adam gelme. Ulan alt tarafı döneri yanlışlıkla şey yaptım. Adamı verdim yanlışlıkla. Hehe, dünyanın en başarılı şeyi. Lan. Al bakalım. Ver lan paramı. Hırsızcım gelme. Abi gelme diyoruz geliyor. Gel diyoruz gelmiyor. Ne biçim hırsız bu ya? Hırsızcım dur bekle. Hırsızcım gelir misin? Hırsız gel. Hırsız gel. Ha, gelmedi. Bak. Dur şimdi. Durun. Bekleyin. Şu müşteriden sonra gelir. Durun bakalım. Lan. Evet. Evet şimdi gelecek. Hırsız gel. Gelmedi lan. Şimdi gelir ama. Ben onu biliyorum. Gelir o. O sırada hırsız. No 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 gelmeyeceğim. Bana ne? Sen bana çok kötü davranıyorsun. Böyle der hırsız. Durun geliyorum. Lütfen acele etmeyin. Acele etmeden kolayca bitirelim. Paramı köşeye atma. İşte bu. Ya parayı köşe atmasa ne güzel şey yapacağım ya. Neyse. Evet, reklam izleyelim. Evet. Reklamı izliyoruz. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir tane anket yapacağım. Döner efsanesi mi, yemek çılgınlığı mı diye. Öyle bir anket yapacağım. Buraya da soruyorum. Yemek çılgınlığı mı yoksa döner efsanesi mi? Yorumlara bekliyorum. Ve anket de yapacağım. Evet, reklam bitti. Ver lan. Ver lan paramı. Ver lan paramı.
Evet. Maşallah burada, burada da her yer eski.
Ben yiyebilirim.
Oğlum bir şey diyeceğim neyse. Arkadaşlar bakın bugün okulda yanlışlıkla şey yapıyordum. Ya, ya böyle ebelemece oynuyordum. Ondan sonra da arkadaşım geldi yanlışlıkla orayı e, soydu. Yanlışlıkla. Böyle koşarken tırnağı şey yaptı işte. E, yani şu an canım, canım çok yanıyor. Oraya dokununca canım çok yanıyor. Bir de kanamış gibi oluyor. Şu an canım çok kötü yanıyor. Ama yani e, kendimi zor tutuyorum acımaması için. Yalan söylemiyorum bu arada. Şu an kendimi zor tutuyorum. Bak, kendimi zor tutmama rağmen video çekiyorum yani. Ya yok. İnsan, ben böyle yapınca da beğenmiyorsunuz ki. Siz bildiğin videoyu izliyorsunuz, ondan sonra gidiyorsunuz. İnsan bir videoyu beğenir, kanala abone olur gider ya. Ama yok, siz beğenmiyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Yani beğenmiyorsunuz, abone olmuyorsunuz ki. Tamam ben de video atmayayım o zaman. Bu nasıl olsun? Şu an iki yüz olmaya çalışıyorum. Ama iki yüz olamıyorum ki sizin sayenizde. Bazıları abonelikten çıkıyor. Sürekli aynı videoyu yükleyin diyor. Ya sana ne? İstediğim videoyu yüklerim.
Hemen geliyorum.
Yani mantıklı değil mi? Neyse. Al bakalım. Abi bir şey diyeceğim. Ya döner efsanesini güncelleyin abi. Bu ne? Hiç güncellemediniz. Bak döner efsanesinin yapımcılarına sesleniyorum. Ee, oyunu güncelleyin. Oyunu, oyunu güncelleyin. Ama böyle saçma sapan olmasın. Bir hediye verin. Herkese herkese aynı hediye versin. Bir tane hediye verin bize. Herkese aynı hediye ama. İşte o hediyede şey çıksın. Otomatik olarak otomatik olarak döner, turşu, patates, yoğurt. Ondan sonra da sarıp müşteriye vermesi. Öyle bir şey olsun. Öyle bir şey olsun ama fiyatı kaç lira olsun biliyor musun? yedi bin lira olsun. Tamam mı? Anlaşma böyle. Bak şimdi otomatik olarak turşu, döner, e, turşu, döner, yoğurt, patates otomatik olarak içine koysun döneri. Ondan sonra da sarsın. Ondan sonra da sarsın, o müşteriye versin.
Ee, böyle olsun. Otomatik olarak parayı toplasın bir de. Bence öyle bir şey olsun. Bence öyle bir şey olsun. Ama yedi bin lira olsun. yedi bin lira veya sekiz bin lira. Öyle bir şey olsun yani. Ama yok, sekiz bin lira fazla. yedi bin lira olsun. Zaten her şey pahalı. yedi bin lira olsun Allah'ım. yedi, yedi Allah'ımla alaka. yedi bin lira olsun. O dediğim şey. Yani ben yani öyle bir şey olursa ben onu alırsam ya ben hiç uğraşmam. Direkt kend-, ben hiç uğraşmam. Telefona bile dokunmam. Telefona bile dokunmam. Kendiliğinden oynar. Kendiliğinden oynar yani. Neyse. Evet, iki tane içecek al bakalım. Neyse.
Tabii ki.
Al bakalım. Al lan. Al. Arkadaşlar bugün sinirim çok bozuk. Niye diye sormayın. Arkadaşlar bu arada hangi takımlısınız? Yorumlara bekliyorum. Ve anket de yapacağım hangi takımlısınız diye. Al bakalım. Lan oğlum bir yandan hırsız bir yandan para. Vallahi yeter ya. Al bakalım. Oğlum vallahi öyle bir şey eklerlerse döner efsanesine benim dediğime her şey otomatik olur bende. Yani direkt ben hiç dokunmam. Hem çok para kazanır. Dur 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 dur. Ya bir dur ya. Bir, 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 bir beş saniye ver ya. Neyse dört yüz lira kazandık. Ne? Ya bir git. Neyse. Bunu alırsam dört yüz lira oluyor. Evet. Bu. Tavuk. Galiba çok beğendi. Bir yıldız verdin. Senin ben. Ulan ben sana şey vereceğim şimdi, bekle. Ya bir dur ya. Şey verecektim ona. Neyse söylemeyeyim, şey verecektim. Oğlum parayı vermezsen gerçekten döverim seni. Ha, param verdim. Bakın dört yüz oldu işte. Şimdi bin lira kazandık. Şimdi biz ne alacağız? Dükkana bir bakalım. Abi reklama girme. Ya oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Reklamları kaldırın. Reklamları kaldırın yani. Oğlum hadi ya. Yok ben bir şey alacağım direkt. Ne alsam şimdi? Ne alsam?
Hmm. Ne alsam, ne alsam, ne alsam. Bunu.
Menüye yeni bir öğe ek.
Evet, bunu aldım. İçli köfte.
Ne kadar?
İçli köfteyi aldım. Evet, devam ediyoruz oyunumuza şimdi.
Hemen geliyorum.
Evet. Ya arkadaş bu ne yavaş bir şey ya. Hızlandırın şunu. Otomatik olarak dönüşmüş bir şey var ya, çok yavaş. Evet. Geliyorum. Al bakalım.
Sorun değil.
Evet hadi.
Ne istersen.
Evet. Hadi bakalım. Sen ne istiyorsun? Al. Evet. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Ver lan. Bir şey değil mi? Her şeyi ya bak oyunun yapı